İslam öncesi Türklerde toplumsal düzen, töre adı verilen kurallarla sağlanırdı. Töre, doğal hukuk, şamanist inançlar ve temel kurallardan beslenirdi. Doğal hukuk, doğayla uyumu esas alırken, şamanist inançlar suyu ve doğayı kutsal kabul ederdi. Akarsular, ruhların yaşadığı alanlar sayılır, suyu kirletmek hem topluma hem de kutsal düzene zarar vermek olarak görülürdü. Cengiz Han döneminde suyu kirletenlere ölüm cezası uygulanabilirdi. Töre, doğayı ve toplumu korumayı hedeflerdi. Adalet, eşitlik ve misafirperverlik temel değerlerdi. Küçük suçlar uzlaşmayla çözülürken, tecavüz gibi ağır suçlar ölümle cezalandırılırdı. Mağdur kadın asla suçlanmaz, ailesi ve toplum tarafından korunurdu. Bu durum kadının evlenmesine engel olmazdı. Toplum kadının suçu olmadığını açıkça kabul ederdi. Çok eşlilik genel manada yasaktı. Sadece han ve yöneticiler belirli ittifak ve halk yararına olacak durumlarda çok eşliliği seçerdi. Kadınların boşanma ve eş seçme hakları mevcuttu. Töre doğadan fazlasını almayı yasaklardı. Aşırı tüketenler utançla karşılanır, zararlarını tazmin eder ya da toplumdan dışlanırdı. Doğa ve insan arasındaki dengeyi bozmak, toplumun yaşamını tehdit eden bir suç olarak görülürdü. Eski Türk töresi, doğaya ve toplumsal ahlaka dayalı bir yaşam biçimiydi.